Cevabı olmayan sorunun cevabını buldum. Baldi'deki. Şimdi anlatıyorum cevabı. 3, 1, 7, 1, 8. Evet. Bu cevabı. Bu evet. Bunu yazınca cevabı bitiyor. Ve evet, oyunu bitirmiş oluyorsunuz bunun cevabı ve evet, oyun biraz bozuluyor olabilir. Evet, oyun bozuldu. Burada şöyle bir bug var. Şimdi bak burada böyle bir yer gözüküyor. Arkadan gözükmüyor. Buradan geçebiliyorsun. Buradan geçemiyorsun. Çok saçma bir yer. Ama oyun bitiyor yani artık. Bir şey yapacak şey kalmıyor. Aralıklardan bakarak neredeyiz ona bakabilirsiniz belki. Benim hiç aklıma gelmedi. Ben şuradaki şeyi okumaya çalıştım. Okuyabilen var. Şöyle göstereyim. Burada bir yazı var. Okuyabilen varsa ben yoruma yazsın. Ne yazdığını. Şuralar. Burada gözükmüyor arkası. Böyle şeyler var. Buradan nasıl mı kurtuluyoruz? Onu ben de bilmiyorum. Şöyle arkadan gözükmüyor. Hayır, bu karakterler nereden ne yaparsak yapalım bak bize bakıyor bunlar. Baksana. Hayır, arkasına bakamıyorsun asla. Çünkü bak. Baksana arkası da aynı. Boyut tek bir gözükmesi ama hiç 3 boyutlu bir şey değil. Baksana şu. 3 boyutlu hiç değil abi. Neyse. Böyle bir yere ışınlansınız yani oyun direkt sapıtıyor. Bu şifreyi yazarsınız o bölümü. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.